Volkanlar, doğanın güçlü ve etkileyici yaratılarından biridir. Yer altındaki erimiş magmanın yüzeye çıkarak patlamasıyla ortaya çıkarlar. Patlamalar sırasında lav, kül ve gazlar atmosfere fırlar, muazzam bir manzara oluşturur. Volkanlar, dünyanın iç yapısının dinamik ve sürekli değişen bir ifadesidir. Bu doğal oluşumlar, toprakları zenginleştirir ve yeni araziler oluşturur. Aynı zamanda, patlamalar insanları etkileyebilir ve çevresel değişikliklere neden olabilir. Bilim insanları, volkanları anlamak ve izlemek için çaba sarf ediyorlar. Böylece olası tehlikeler konusunda uyarılar verebilirler. Volkanlar, doğanın güzellikleriyle birlikte potansiyel riskleri de barındırır. Bu nedenle, onları anlamak ve saygı göstermek önemlidir. Doğanın bu büyüleyici güçleriyle yaşamın iç içe geçtiği bir dünyada bilinçli ve dengeli bir yaklaşım benimsemek kaçınılmazdır. Doğanın bu büyüleyici güçleriyle yaşamın iç içe geçtiği bir dünyada bilinçli ve dengeli bir yaklaşım benimsemek kaçınılmazdır.